Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, PlayStation 5 oyun fiyatları açıklandı ve PlayStation 4 tarafında da oyunlarda önemli indirimler var. Bunları öğrenince hemen size hızlıca bir video çekmek istedim. Şimdi özellikle PlayStation 5 tarafında oyunların fiyatları ne olacağı çok fazla merak ediliyordu. Bunlar hakkında çeşitli spekülasyonlar yapılmıştı. 700 TL üzerinde olacağı söylenmişti. Sony PlayStation 5 oyun fiyatlarını açıkladı resmi şekilde ve şimdi bütün bu soru işaretlerini ortadan kaldırdı oyuncuların gözündeki. Buna göre şimdi baktığımızda en uygun fiyatlı oyun hangisi oluyor derseniz 459 TL fiyatla Spider-Man Miles Morales oluyor. Arkasından Demon's Souls, merakla beklenen diğer bir oyun Remake, Demon's Souls Remake 619 TL, Destruction All Stars 619 TL. Yine bir başka Sony oyunu Sackboy A Big Adventure 539 TL şeklinde. Elbette bu oyunların deluxe versiyonlarının fiyatlarının daha yüksek olacağını tahmin edersiniz. Peki 3. parti oyunlarda durum nasıl? Onlardan da bahsedeyim. 3. parti oyunların fiyatları ise şu şekilde. Godfall 569 TL, Call of Duty Black Ops Cold War 569 TL, Assassin's Creed Valhalla 499 TL, Far Cry 6 499 TL, Hitman 3 499 TL, Watch Dogs Legion 499 TL. Tabii ki eğer bu oyunların bazılarını PlayStation 4 sürümlerine sahipsiniz, bunları tabii ki hiçbir ücret ödemeden PlayStation 5'e ücretsiz bir şekilde yükseltebileceğinizi de söyleyeyim. Evet, konsolda oyun fiyatlarının yükseldiği tabii ki açık. Ancak PlayStation 5 ile beraber daha yüksek oyun fiyatları ile karşılaşmamız bekleniyorken PlayStation Türkiye PlayStation 5 özel oyunlarını baktığımızda 619 TL gibi bir tavan fiyatından satacak. Bu şekilde programlamış, bu şekilde duyurdu. Açıkçası mevcut kur baktığımızda ve yurt dışı oyun fiyatlarında kendi halinde yükselmesiyle beraber artmasıyla 700 TL ve üzeri fiyatlar bekleniyordu. Nispeten iyi bir haber olduğunu söylemek lazım. Ancak yine de bu fiyatlarla oyunlara erişmek bir hayli zor ve bu konuda yapabileceğimiz açıkçası çok da fazla bir şey yok gibi görünüyor. Peki bu arada diğer haberimize gelelim. PlayStation 5 oyun fiyatlarına çıktık. PlayStation 4 tarafında durumlar ne? PlayStation 4'te de önemli indirimler var. Bunlardan mesela PlayStation 4 oyunlarında hangi oyunlar? WWE SmackDown serisinden geçen yılın oyunu 2K 2020 219 TL yerine 149 TL fiyatta alınabiliyor. NBA oyunlarında da indirim dikkati çekiyor. NBA 2K Playgrounds 2 149 TL yerine 99 TL, NBA 2K20 219 TL yerine 149 TL şeklinde olurken bu yılın oyunu NBA 2K 2021 ise 499 TL yerine 429 TL fiyatla sahip olabiliyorsunuz şu an. Öte yandan hala çılgınlar gibi satılan PlayStation 5'e de port edilecek olan, çıkacak olan GTA 5'te de önemli bir indirim var. GTA 5'te 199 TL fiyatta satın alınabiliyor ki tam 7 yıl önce çıktığını söylemek lazım bu oyunun. Rockstar taş gibi bir oyun yapmış açıkçası. Taş gibi oyun derken Red Dead Redemption 2'den de bahsetmemek olmaz. O oyunda da indirim var. Red Dead Redemption 2 şu an 349 TL yerine 199 TL fiyatta PlayStation Store'dan satın alınabiliyor.
Bu anlamda bu oyunda da önemli indirim var. Bir diğer tabii ki indirimde olan diğer oyunlar da şunlar. The Outer Worlds 169 TL, Borderlands 3 119 TL ve Borderlands 3 Deluxe Edition ise 279 TL fiyatta satılabiliyor şu an. Bu arada bu kampanyanın PlayStation 4'teki kampanyanın 1 Kasım tarihine kadar devam edeceğini söylemek lazım. Ancak tabii ki başka indirimler de olacaktır ve önümüzdeki dönemde bu ve benzeri indirimleri daha fazla kovalayacağımız da aşikar gibi görünüyor. Çünkü oyun fiyatları tam indirim falan var ama bir hayli yüksek olduğu açık. Bakalım önümüzdeki günler neler getirecek. Efendim bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.